Evet, bugün Kadınlar Kooperatifinden Afyon'dan çok güzel ürünler geldi. Özellikle haşhaşa bayıldım. O yüzden haşhaşlı mercimek unlu bir hamur yaptım hemen. Bugün ödül oyununda güzel malzemeler var. Ödülü de kazanmayı çok isterim. Kazanabilmek için çok lezzetli bir tabak yapmak için uğraşırım şu an. Umarım her şey istediğim gibi gider ve şeflerime güzel, lezzetli bir tabak çıkarabilirim.
Vallahi şu an ödül oyunu için yarışıyorum ve savaşıyorum. Elimden geleni de yapacağım. Eğer ki istediğim ürünü çıkartabilirsem gayet iyi bir şekilde bugün ödülü alabilirim.
Yarın da atlatırsan bir haftada en az buradasın. Neler düşünüyorsun?
Mutluyum şef. Daha yolum uzun zaten. İyi yemek yapmaya çalışacağım. Sizin eleştirilerinizi dikkate alıyorum.
Esra?
Evet şef.
Ödülün var mı daha önce?
Yok.
Aa.
Ya. Bugün olur belki. Bugün o gündür belki.
Belki bugün o gündür. Aa, patlıcan da güzel çıktı.
Evet.
Ne kadar güzel içi.
Çok dua ederek aldım. İki patlıcanım vardı.
Vallahi çok güzel çıktı.
Alican,
Şefim.
bu haftayı kurtardın gibi gözüküyor. Yarın da bir kaza kurşun olmazsa.
Ne yazıldıysa o şef.
Ha?
Gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Önemli olan burada güzel yemek yapabilmek.
Cemre Kaptan.
Evet şefim.
Demek ki sen de kazanan takımın kaptanı olabiliyormuşsun.
Şefim,
Ha?
ekip olan takımda kaptan olabiliyormuşum. Ben onu anladım.
Heh, aynen öyle. İyi bir kaptanlık yaptın. Takımın kazandı. Bu hafta da zaten 2,5 tane kaptanlık oyunu vardı yani. İlk gün zaten kaptanlığın bir etkisi yoktu.
Apronum nerede benim ya?
Herkes yalnız oynadı. İkinci gün vardı. Çünkü kaptan dolaşıyordu. Üçüncü gün yarım diyebiliriz. Çünkü 3-2-2 mücadele ettiniz. Sen takımları belirledin. Acaba mesela sayıların eşit olmadı. Tamamen takım oyunu olan bir kaptanlıkta oynasan daha başarılı olur muydun?
Şefim onu da deneyeceğim. İnşallah burada kalırım. İnşallah aynı takımı tekrar kurarım ve o takım oyunlarını oynamak istiyorum çünkü. Aynı takımla.
Çünkü aslında oynadığınız ilk klasik takım oyununda başarı yakaladınız.
Ben gerçekten ekip olabilecek bir takım kurduğuma inanıyorum. Ama bir türlü kısmet olmadı düellolar falan. Ki düellolarda da normalde iyi olanları seçtim ama bir şekilde olmadı.
Evet.
Olmayınca da zorlayamıyorsunuz.
Artık hedefim bu haftayı atlatmak herhalde, değil mi?
Evet.
Pazar.
<laughs>
Bugün de onun ön alıştırması.
Evet Tanya.
Şef.
Yine bir pazar günü beraber olacağız.
Evet şef. Maalesef.
Alıştın artık zaten.
Ne yapayım şef? Allah. Bu aralar biraz öyle oldu ama.
Ama sanki birkaç gündür moralin biraz daha iyi gibi.
Evet şef.
Sen potaya gidince düzeliyorsun zaten. Potaya gidene kadar kötüsün.
Şef evet gerçekten potaya gidince düzelirim.
Siyah geçti mi? Önlük siyah geçti mi Tanya kendini buluyor.
Oraya gidince evet şef düzelirim çünkü
Neşen yerine geliyor. Alışkanlık mı yaptı acaba bünyede? Pota.
olabilir şef.
Ha?
Orada biraz daha farklı şeyler düşünürüm o yüzden şef. Daha farklı, daha rahat, daha benmişim gibi hissederim orada.
Bugünkü yemeğin için ne düşünüyorsun? Yine kazanman gereken bir oyun.
Şef lezzetli bir yemek yapıyorum. Evet. Böyle daha yöresel bir tabak gibi. Altta böyle haşhaşlı bir şeyim var, mantarım. Etim var. Fasulye ve patlıcanı birleştireceğim. Haşhaşlı ve mercimek unundan bir hamur yaptım. Fırına vereceğim. Böyle çok lezzetli bir tabak olacağını düşünüyorum.
Haydi bakalım.
Lezzetli, güzel bir tabak gelecek şef.
Barba.
Evet şef.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şefim. Hemen hemen toparlamış durumdayım. Daha önce denemek yani.
Kanoller falan var galiba.
Evet, denemek istediğim bir şey vardı. Onu denemek istiyorum. Zaten şuradan ödülden ziyade hamsi.
Neden yaptın kanoliyi? Hamsiden.
Aynen. İçine de bir patlıcanlı bir dolgu yapacağım. Yanına da bir kuzu. Bir de işte vişneli.
Onu içine doğru sarsan daha güzel durmaz mı? O sardığının tam tersini sarsan.
O tarafta biraz. Ha, evet.
Anladın mı? Oradan başlasan daha şık durur yani. Tam kesin durur. İşine karışmak gibi olmasın ama.
Teşekkür ederim şefim.
<laughs>
Sağ olun. Estağfurullah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun şef.
Kim iyi gidiyor Dilara?
Batuhan farklı bir şey deniyor. Bir soğuk tabağı yapacak diye anladım. Metin çok düzenli çalışıyor. Onu izliyorum ara ara. Onun haricinde Esra abla yöresel bir yemeği yorumluyor.
Alican'dan çok güzel kebap geliyor.
Kıvanç da öyle. Çok böyle Metin, Cemre, Barbaros,
Var mı bir tahminim? Bence şu...
Bir tık daha önde gidiyorlarmış gibi görüyorum buradan.
Eren?
Ben inanın kestiremiyorum şef artık ya. Yani
Ama bana bak şu güzel gidiyor, şu kafayı beğendim dediğim biri var mı?
kafa olarak mı? Ben Barbaros'la Metin'in kafasını bir de Kıvanç'ın kafasını seviyorum. Güzel çalışıyorlar. Ama bilmiyorum yani şeyde son 10 dakikada hani pasaranta gelir ya, son tabak biter. Burada o hikaye var. Hepsi element ve teknik çalışıyor.
Öyle yapıyorlar zaten. Ayrı elementler yapıp.
Güzel de hikaye.
Şefim bu kadar acil olmasaydı araya girmezdim. Birisi silpat düşürmüş.
Şefim vallahi <laughs> yemin ederim ben düşürmedim ha.
Gene mi silpat ya? Of.
Bir yarışmacı.
Aldım oradan.
Şef ben düşürmüş olabilirim. En son ben aldım.
Enteresan çalışanlar var. Güzel bir sonuç çıkacak gibi gözüküyor. Barbaros Hamsi'den bir dış kaplama yaptı. Onu hamur gibi kullandı. Kanol gibi bir şey yapıyor. İçinde dolduracak patlıcanla. Esra biraz yöresel çalışıyor ama lezzetli olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü güzel patlıcanın içinde dolduracak hamsiyle falan. Metin temiz çalışıyor. Kıvanç da öyle. O ikisinden de bir şeyler çıkabilir. Yani herkesten, her an herkesten bir şey çıkabilir.
Zaten çıtırtı da iyi çıkıyor.
Evet iyi yani güzel yemekler umutlu olduğum turlardan biri gördüğüm kadarıyla ama tabii herkes şimdi ön hazırlığını yaptığı için kimin ne yapacağını da tam bilmiyoruz. Bir de yaratıcılık olduğu için tabağa ne koyacaklar, ne yapacaklar, son düşünce ne onları da anlamıyoruz.
En son belli oluyor.
Ama herkes iyi gidiyor gibi gözüküyor şimdi.
Evet, büyük ödülü hangi yarışmacımız kazanacak?